Merhaba dostlar, yeni bir günden yeni bir videodan hepinize selamlar. Dostlar ilk önce size pazarımı göstereyim. Biliyorsunuz bir önceki videoda kolye almıştık. Kolyemizi değiştirmiştik. Yeni kolyemiz bu. dört saniye buzun gücü al, yedi metin taşı. Yani bir önceki kolyemizde sadece yedi metin taşıydı. Buna aynı zamanda ek olarak dört saniye buzun gücünü al ekledik ve on sekiz won almıştık. Bizim kendi kolyemizi de satmışız. on beş buçuktan koymuştum. Yani iki buçuk won'a dört saniye buzun gücü al, efsunu almış gibi bir şey olduk. Bence çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yeşil şans kutuları aldım. beş tane. Bakalım belki içinden bekçiler gibi bir şey çıkartırız. Belki yoharada bekçiler tılsımı işimize yarayabilir. Bunu düşündüm. Şöyle bir açmaya başlayalım. Envanter genişletme verdi. Savunma markası. General parşömeni. Tekrar general. Cadı verdi. Cadıyı geçeceğim. Şu an çok fazla çünkü şey var. O yüzden geçeceğim ben cadıyı. Cadıları almayı düşünmüyorum. Sırlar yüzüğü verdi. Son kez değiştirdim. İçgörü küresi. Böyle tekrardan açtım. Tecrübe yüzüğü. Yine tecrübe yüzüğü. Yaşam kutsaması. Güneş özütü. Lider kitabı. Ve nar suyu geldi. Bir daha deniyorum. General. Tecrübe yüzüğü. Küçük ekleme. Hız iksiri. Metin taşı hafif. Taş sanatı. Güneş özütü ve metin taşı hafif. Şöyle bir daha denedim. General verdi. Metin taşı dedektörü. Büyülü bakır. Genişletilmiş depo. Geçit bileti. Küçük ekleme. Ya bir tane gerçekten o kadar çok açtık ki bir tane bile çıkartamadık ya. Çok fazla denedik bundan aslında. Bir tane çıkarsam gerçekten çok merak ediyorum ne olacak yani. Ejderha kutsaması verdi. Nar suyu, son deneme ve küçük ekleme. Maalesef yine çıkaramadık. Savunma markasını kullanırız. Vallahi işte güzel bir şey çıkmadı. Metni de şuraya atıverdim. Vallahi yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz böyle. Dostlar şimdi Twitch'te yayındayız. Ee, şöyle bir tılsım aldım şimdi. Ee, yedi won'a. Gösterebiliyor muyum? Şu bilgi kısmından gösterebilirim belki. Şöyle altı won, e, altı won doksan dokuz M, yani yedi won diyebiliriz. yedi won aldım. yirmi beş plus üç savunma, yirmi de karanlığı var. Gayet iyi. Bu tılsıma e, artı basacağız. Bir arkadaşımız basıyormuş. Bir de bizim tılsımımız var. Bunu da satacağız. Bunu satarız. Bunu kullanırız. Bizim için güzel olur bu. Bence gayet iyi. Gayet güzel fiyattan aldık. Buzun gücü de var. Hidra dönme işleriyle uğraşıyoruz şu anda. Hatta şöyle göstereyim. Bir tur döndük. Birazcık daha güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir tane irade gücü yüzüğü çıkardık. Bakalım tekrar deneyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Eğer rahat dönebilirsek size Hidra'yı nasıl kestiğimi de göstereceğim. Zaten duo kesmeye çalışıyoruz şu anda. Dostlar yine bir Hidra'dayız. Hidra'yı deniyoruz. Ee, şöyle bir yüzük çıkardık. Sonrasında hesaba biraz ekleme yaptık. Onları da göstereceğim size Hidra'ya vururken. Şöyle yine şu kritik şebnemlerini vesairelerini her şeyi basalım.
Hasarımız gördüğünüz gibi arada bir patlıyor. Patlamalara takılmayın. Onlar şurada dört saniye buzun gücü al veren kolyeden geliyor. Genelde de hasarımız yirmi bir K oldu. Bu arada ölüyorduk, az kaldı. Hemen bir yaşam attım orada. Sonrasında nelerimiz değişti? Ee, şöyle bir tane tılsım aldık. Biraz karartmalı görünüyor. Ee, artı sıfır olarak aldık. Sağ olsun bir tane arkadaşımız bunu artı dörde kadar bastı. yirmi beş buz, yirmi karanlık, üç de savunma veriyor. Hem de beş buzun, beş buzun gücü alıyoruz buradan. Bu şekilde hasarımızı da gördüğünüz gibi duo bir şekilde kesmeye çalışıyoruz. Birazcık birkaç tur kestik. Elimizde yedi tane sandık var. Tabi bunları en sonda bölüşeceğiz. Şu an sandıkları ben topluyorum. Hasarımız da gördüğünüz gibi saniye buz patlayınca yirmi dört K'lara, normalde de yirmi bir yirmi iki K'larda, hatta ara ara gördüğünüz gibi yirmi dört K'lar patlıyor. Gerçekten tatmin edici bir hasar oldu yani. Bu şekilde farm atmaya devam ediyoruz. İlk Hydra'yı da böyle birlikte keselim dedim. Tam hazırlanayım, ondan sonra size göstereyim dedim açıkçası. Böyle doğu bir şekilde vaktimiz oldukça Hydra'yı da geleceğiz, keseceğiz. Şimdi son kafa gelecek. Son kafa gelirken de canımız şöyle göstereyim. Yani iki milyon yüz seksen üç bin canı var. Hemen hızlıdan koşalım. Hemen şurada şebnemlerimizi tazeleyelim. Kritiğimiz ufak bir düşük kalıyor herhalde. Bir yerde ufak bir eksik var. Ara ara kritik vurmuyor. Onu da bir kontrol edelim yandan hazır şey yaparken. doksan dört kritiğimiz var. Şu an yetmiş ikiye düştü. Böyle bir yaşam daha atalım. Çözme yedik. Yani gemi direği şu an yüzde otuz olmadı. Sonlara yaklaştık. Şimdi yüzde otuz oldu. Hydra'yı da artık yüzde yirmi, yani yüzde on kalmadan şöyle patlatmış oluyoruz. Güzel oldu. Hydra'yı Balba Reis patlatacak. Çünkü onda eldiven var. Biz şu an eldiven giyip çıkaramıyoruz. Şöyle bakalım kaç sandık alacağız. Şöyle abi bakalım. Bir sandık burada gördüm. Bir tane burada var. İki. Yine iki sandık mı aldık? Ne oldu? Aynen iki sandık gördüm. İki sandık var. Sağlık olsun yani. Şu an aldığımız bütün, yani üçüncü tur, dördüncü tur bu. Üç tanesinde iki sandık aldık. Maalesef yani. Biz Hydra dönmeye devam edelim. Dostlar şimdi Hydra'lara döndük. Gördüğünüz gibi elimde şu anda on bir adet sandık var. Yani, e, açacağım bunları. Bu seferlik böyle olsun. İlk defa dönüyoruz. Bakalım belki içinden güzel bir şeyler çıkartırız. Şöyle açtım. Kötü ruh kovma güzel. Zihin taşı destesi, protein lokması, kutsama kağıdı, hidra yüzüğü, geçit bileti. Yine zihin taşı destesi, kutsama, geçit bileti, protein lokması, geçit bileti. Ne kadar çok geçit bileti attı ya. Kutsama kağıdı. Yani bir tane metal vermeyecek misin şunun içinden?
Abi tek metal istiyorum. Aa geldi. Vallahi geldi. Güzel metali aldık. Geri kalanları da açalım. Taş sanatı geldi. Buz cadısı, beyaz inci ve zihin taşı destesi. Bence gayet iyi oldu. Dostlar, dedik o kadar hidra yaptık. Bir tane de metal çıkardık. Hidra'nın da önüne geldik. Yani olabilecek bütün her şeyi, Hidra ile alakalı her şeyi yaptık. Şunu bir dokuz yapsak gerçekten çok çok harika olacak. Yine deneyeceğiz abi. Artık kaçıncı deneyişimiz oldu ben de unuttum yani. Ara ara böyle deniyoruz elimize metal geçtikçe. Hadi bakalım. Hadi e, nasıl yapalım? Direkt böyle attan inmin taktiği yapsam yapmayayım abi. Direkt dümdüz vuruyorum. Vurdum abi. Maalesef yine yandı. Abi yine elimize artı sekiz olarak kaldı. Biz bu artı sekizden kurtulamıyoruz. Ya bunu satacağız, dokuzunu alacağız. Basamıyoruz çünkü yani. Sağlık olsun. Dostlar burada kısa bir araya giriyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani bugün bayağı bir para harcadık. Şöyle bugünün yayının özetini size hem geçeyim. Gördüğünüz gibi dönüşümü P yaptık. Yaklaşık buna bir beş won falan para gitti. Grand üçtü. Yani şurada sekiz ilerletmeye yirmi otuz tane falan. Yani dört won falan para gitti herhalde. Bayağı bir kötü ruh harcadık. Sonrasında böyle bir tılsım aldık. Hem buzun gücü versin, hem buz direnci, hem karanlık direnci, hem de savunma var yanında. İleriye yönelik bir tılsım. Kullanabileceğimiz bir tılsım. Hem ben beğendiğim için aldım aslında. Hem de dedim Hidra'da kullanırken, yani Hidra keserken iyi olur bizim için. Böyle bir tılsımımız oldu. Diğer tılsımı pazara salladık. Hala satılmadı. Başka yani e, gösterebileceğim depoda gümüş okeylerimiz vardı eskiden kalma biliyorsunuz. Onun için güç yüzüğü çıkardık. Şu anda depoda duruyor güç yüzüğü. Şöyle size de göstereyim orayı da şey olmasın yani. Depodakilerin hepsini açtım. Abi hiç çıkartamadım. Şöyle de bir olay oldu. Depoya girebilirsek tabii C H bir biliyorsunuz her zamanki gibi kasıyor. Güç yüzüğü burada, küreler burada. Küreler çok pahalı değil. Yani Duo Hydra dönebilecek bir seviyeye geldik. İşte e, elementer güç taşı çektik. Bu şekilde Hydra'yı dönebiliyoruz. Duo olarak dönebiliyoruz. Ama tabii herkes de dönemem ben bunu. Herkes kabul etmez bu şekilde Hydra'yı dönmeyi. Sadece bizim bir arkadaş var. O arkadaş da soloya hazırlanıyor. Hazırlık aşamasında hem benle deneme yapıyor hem de birlikte dönmüş oluyoruz. O da vakit geçiriyor, ben de vakit geçiriyorum derken ufaktan da paramızı kasıyoruz yani. Güzel de oluyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir hedef koyacağız. Bundan sonra çünkü bu kasada olan parayı biz sürekli harcıyoruz abi. Sürekli harcıyoruz. Bu arada e, bir tane antika elmas çıkardık. O gümüş okeyleri açarken başka bir şey çıkmış mı? Hemen şöyle bir bakalım. Antika, antika elmas da kenarda dursun. Sonrasında pazarımızda son durumunu şöyle göstereyim. Yine razadör falan kestim. Biraz sandıklar satılmış. Bunlar da kalmış. Gördüğünüz gibi iki wonluk bir para var. Hatta bunu da üzerime çekeceğim. Şöyle bir hedef koyuyorum. Üzerimizde şu an beş won var. Şöyle artık bu saatten sonra çok fazla masraf yapmadan tek bir hedef elli won. İlk hedefimiz bu olsun. İlk hedefimiz şöyle bunu döviz bürosundan ya da dönüştüreyim mi? Dönüştüreyim. Dursun. Çünkü para harcamayacağız. Bunu kafamıza oturttuk. beş won yazdım yanlışlıkla. Şuradan Yangı Won'dan iki won dönüştüreyim. Bu gördüğünüz won yazan yeri elli beşe kadar getirmeye çalışacağız. Şu anda sıfırız. Ya pazarda eşya satılır, bir şey olur.
Bunları ekler miyiz? Ekleyelim. Sonuçta bunlar için de uğraştık. Bu arada canavar avcısını satmıyorum. O yüzden çok yüksekten koydum fiyatını. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ufak ufak bir karlar etmeye başlayacağız. Şu grene küpeler var. Bunu satamıyorum. Bunu belki artı sekize deneyebiliriz. Belki artı sekiz halini alırlar. Bunu bir düşüneceğim. Artı sekize denersek, yani daha doğrusu fiyatlarına bakayım. Duruma göre artı sekize deneme durumu yapacağım. Şunu yapacağız. Ticarette elli won'a katlama gibi bir olayımız yok. Yani önceden ticarette aldığımız gördüğünüz gibi kurbağa balıkları vesaireler pazarda. Bunlar duruyorlar. Yani hedefimiz şu. Tamamen farm ile neler yapabiliriz? Farm ile bu parayı nasıl kasabiliriz? Kasar mıyız? Kasamaz mıyız? Kordrakonistleri bu arada bu işin dışında tutacağım. Kordrakonistleri açmayacağım. Bu şekilde biz oyun içinden neler yapabiliriz? İşte Razador keseceğiz. E, gideceğiz doksanlık map'te boss keseceğiz. Cesaret pelerini düşüreceğiz. Vesaire vesaire. Bunları satacağız. Karanlığın sandığı satacağız. Metin kıracağız. İşte eventler olacak. Eventlere katılacağız. Elimizden ne gelirse bütün eventlere katılmaya çalışacağız ve sonucunda bir şeyler elde edeceğiz. Burada da ufak ufak kesitleri size göstereceğim ben. Şu an gördüğünüz gibi beş won yetmiş altı M paramız var. Burayı elli beş won'a tamamlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım o zaman. Başlarken de bir tane like, bir de abonelik bırakmayı unutmayın. Yani bunu hepimiz için yapıyorum. Çünkü bunu yani oyunda ticaret yapmayı bilmeyen adam var, sevmeyen adam var, ticaret map'ine giremeyen adam var, sadece pazar grup çıkan adam var. Nasıl para kasabilir? Neler yapabilir? Nereden ne kadar para gelir? Ben uğraşsam bu iş karlı mı, karsız mı? Bunları değerlendireceğiz. Razador dönmeye devam edeceğim. Razador'dan arta kalan sürelerde map'e gideceğiz. Yohara'ya gider miyim bilmiyorum. Çünkü Yohara şu anda çok çok zorluyor bizi. O yüzden hatta kostümlerin efsunlarını da değiştirmeyi düşünüyorum. Hatta şu e, çift eli değiştireceğim. Kritiğe çevireceğim bunu. Gerekmiyor şu anda. Mesela kaskı kanama saldırısı var. Bunu değiştirmem. Yohara'ya gitmeyi şu anda düşünmüyorum abi. Kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü çok fazla markamızı yiyor. Yani markayı Yohara'ya harcayacağımıza Hydra döneriz duo olarak. Oradan paramızı kazanırız. Bu şekilde bir şeyler yaparız. Elimizden geldiğince farm ile mon kasmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi en ufak şeyleri bile satıyorum. Yani Master dönüşüm kitabından olsun. İşte başlangıç el kitabı artılı yüz yetmiş tanesini iki M'e koymuşum. Bu şekilde devam ediyoruz. iki yüz K'lık şey koymuşum pazara. Bunları sata sata devam edeceğiz. Başladık. Dostlar şöyle ilk razörümüzü de keselim. İlk önce bir kritik delicimi alayım şöyle. Pardon, kritik delici diyorum. Kritikle korumamı, bloğumu alayım. Hemen gidelim. Razador'la başlayalım. Şimdi şu şekilde yapacağım. Mesela Razador sandığı kastım. Tamam, kasar kasmaz doğru pazar alanına gideceğim. Piyasa neyse piyasa fiyatına koyacağım. Ve hızlıca satacağım. Yani buradaki amacımız elimize ne geçerse satacağız. Gördüğünüz gibi Master dönüşüm kitabı geçmiş satacağız. İşte ağır kemerler üzerinde birikiyordu satacağız. Her şeyi satacağız abi. Mesela bunları birazcık daha biriktiririm abi. Bundan sonra satarım. Aklımıza ne gelirse satacağız. Bu şekilde bir devam ediyoruz. Hızdan da Razador'umuzu keselim. Bu arada silah fişine on kritik getirdim. Çok da hızlı geldi. yirmi oraya para harcadım. Yani yirmi yemedi. Şöyle bir altı yedinci atışımda falan geldi yani. Çok fazla bir para harcamadı. Maksat birazcık daha hızlı farm yapmak. Kritik fazla olsun. Hızlı hızlı keselim. Ne kesiyorsak hızlı keselim.
Pazar dörtte gördüğünüz gibi eskiye nazaran çok çok daha hızlı kesiyoruz. Bu kaskımızda kanama, işte eldivenimizde de zehirleme olduğu için hemen hızlıca kanamayı veriyor. Arkasına zehir veriyor. Çok çok güzel oluyor. Devam ettik abi. Hemen sandıklarımızı alalım. Güzel. İlk turumuzdan bakalım kaç sandık almışız. Bu arada pazarımda olan sandıkları da buna ekleyeceğim. Onu da bu düşünceyi, daha doğrusu bu fikri düşünürken kesmiştim. iki sandık, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. on sandıkla başladık. Hemen gidiyorum. Pazara kuruyorum. Sonra farm'a devam ediyorum. Hiç beklemeden. Dostlar az önce söylemiştim, bir tane grana küpe vardı. Bunu basacağım. Bakalım artı sekiz yapabilirsek o fiyatlardan satalım. Çünkü artı sekiz olması daha karlı duruyor. Şöyle yükseltelim. Bu arada bu malzemelerin hepsi kendi üretimimiz. Bir tek Yeti postunu gittim aldım. Bilinmeyen ilaç zaten vardı. Şöyle artı beş yaptık. Artı altıya deneyelim. Artı altı oldu. Artı yedi yandı. Bir daha bir artı altıya deneyelim. Artı yedi ve artı sekizde parşömen kullanmayı düşünüyorum. Geri kalanlarda tamamen kutsamayla gideceğim. Şuradan bir savaş kağıdı üretelim. Şöyle tekrar artı dört. Bir tur daha deneyelim. Yoksa ben artı altı yapıp geleyim. Ben buna bir artı altı yapayım, öyle geleyim. Dostlar artı altı oldu. Şöyle bastım, artı yedi. Yandı maalesef. Bir daha artı altı. Artı beş. Yok, bayağı düştü. Dostlar vallahi artı yediye kadar getirdim ama o kadar yordu ki anlatamam yani. seksen kutsamadan yetmiş tane kaldı. Şöyle bir artı sekiz denemesi ilki. Maalesef yandı. Tekrardan bir artı yedi. Geçti. Hadi artı sekiz ol. Hadi. Tekrar yandı. Hadi artı yedi. Artı sekiz. Allah. Artı yedi. Malzeme yok. Ne bitti? Abi beyaz inci bitmiş. Hemen beyaz inciyi tazeleyip geleyim. Bir de C H bir pazar alanında deneyelim. Şöyle bir artı yedi. Düştü abi. Tekrar artı altı. Yine düştü. Artı beş. Artı altı. Hadi. Hadi şuradan bir yürüyeceksin ya yukarıya doğru. Çok zorladı ya. Bu artı beşe geçmiyor. Öyle bir zorlaması var. Dostlar vallahi malzeme bitti, geçmedi. Şimdi gideceğim bir iki yüz daha ay ışığı açacağım. Birazcık malzeme çıksın. Tekrardan deneyelim. Evet dostlar, ay ışığı açımını bitirdim. üç tane parşömen vardı üstümde. yirmi bir tane oldu. İşte yirmi bir tane kutsama, yine kritik deliciler vesaireler. on yedi tane zen, on sekiz tane de kutsama küresi çıktı. Şu büyülü bakır da üste binmiş, fullenmiş. Zenleri satmıyorum. Zenleri biriktiriyorum. Yani üzerimde de bayağı bir oldu. Allah sayısını bile hatırlamıyorum. yetmiş iki tane olmuş. Şöyle bunları da birleştirdiğimizde seksen dokuz adet zenimiz var. Gayet iyi. Kutsama küresi zaten kenarda köşede duran bir şey. Şöyle bakalım başka depoya koyabileceğimiz bir şey varsa ben halledeyim. Gideyim tekrardan şu zırhı basmaya başlayayım.
Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Dostlar vallahi şeytan hatırası falan bitti. Şimdi gidip buna baştan para harcamayacağım. Yine şeytan hatıraları birikince bunu basmaya çalışırız. Şimdilik bu şekilde artı beş şekliyle pazara atacağım gitsin. Çünkü çok yordu. Ha, bu kadar doyuruyorsa gerek yoktur diye düşünüyorum. Dostlar şimdi Ninja'da bayağı bir mama birikmiş. Hatta Ninja'nın ekranını vereyim sizlere hemen. Şöyle Ninja'dayız. Ninja'mız bu arada seksen üçüncü seviye oldu. Petimiz de şöyle göstereyim. yetmişinci seviyeye kadar ulaştı. on ikinci yaşında doldurdu. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi mamaları satacağım. Ninja'da birazcık mama birikti. Ninja'dakileri vereceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Hep artı dört artı beş karışık şekilde. Biliyorsunuz üç M'den satıyorum. Yan karakterlere de depoladım. Yani yaklaşık en sonunda kaç tane sattığımı gösteririm. Ona göre fiyatını da görürsünüz zaten. Ben size göstereceğim birazdan. Dostlar şimdi şöyle göstereyim. Az önce gösterdim mi göstermedim bilmiyorum. dört won otuz beş M'den yüz kırk beş adet pet maması sattık. Onların parasını aldık. Ninja'dan yüz tane, daha doğrusu yüz seksen beş tane kutsama birikmiş. yüz tanesini aldım. Bunu pazara atacağım. Şöyle şu kenara bir yere ayıralım onu. Bunu pazara atacağım. Bu arada farm atıyorum gördüğünüz gibi bir tane karanlığın sandığı ve birazcık da pazara attım. Böyle pazarı da ufaktan göstereyim. Pazarda dolmaya başlıyor ufaktan. on dört emlikte bir satış olmuş. Şimdi bunları gidelim bir hızlıca delici şebnemine dönüştüreyim. Şebneme dönüştürürken geliyorum. Hepsini hallettim. Şimdi hızlıdan turuncu şebneme dönüştürelim. Kaçlı yapalım bu sefer? ellili ellili mi bassak? yüz tane üreteceğiz. Ya doğrusu altı yüz tane üreteceğiz. yirmili yirmili basalım. Belki yirmi delici falan gelirse üst üste biner bir şeyler olur. Şansımıza bakalım. yirmi yirmili basalım. Şöyle bizimkinin de üzerine geldi. Hatta iki tane geldi bizimkinin üzerine. Bizimkili kaçlıkmış? üç dakikaya on ikiymiş. kırk tane ondan çıktı. Onu gördük. İnşallah şu yüz yirmili güzel bir şeydir. Şöyle baktım. üç dakika on beşlik. Çok çok güzel. Bunu güzel fiyattan satarız. bir dakika on ikilik. Bunu biz kullanırız. üç dakika onluk. Yani bunu kullanır mıyız bilmiyorum. üç dakika on, on kullanmayız herhalde ya. Yine dursun. üç dakika yirmilik çıkmış. Güzel. Bunu güzel bir fiyattan satacağız. on dakika onluk. bir dakika on beşlik. Bu satılır mı bilmiyorum ama yine de ufak bir fiyattan pazara koyarız. Ne gelmiş? yüz tane iki dakika on ikilik. Bu da kalsın. beş dakika on ikilik. Bu da satılabilir. Bu dursun. sekiz dakika. Bu tamamen çöp. on dakika on beşlik gelmiş. yirmi tane. Çok güzel. Bunu güzel bir fiyattan satacağız kesin. beş dakika şey, beş dakika onluk ve beş dakika yirmilik gelmiş. Gayet güzel. Bir tane kaç tane? iki tane yirmilik gelmiş. Gerileri de on beşlik. Güzel. Ben bunların piyasasına hızlıdan bakayım. Pazara atayım. Dostlar vallahi çok da bir kâr olmamış. Şöyle ufaktan fiyatlarını göstereyim. Bu arada pazarda on beşe mi iki dakika on beş delici gördüm. Dedim hemen aldım, kendim kullanırım diye. Bizim için yeterli olur yani. Şöyle ufaktan göstereyim fiyatlarını. Siz de görmüş olursunuz. Yani yirmilik beş dakika yetmiş dört eme koydum.
üç dakikasını kırk dört M'e koydum. on beş delici on dakikayı da on dört M'e koydum. Fiyatları bu şekilde. Yani şuradan bir won falan kazanırız muhtemelen. Diğerlerini de çok ucuzdan attım. Ufak tefek fiyatlardan salladım yani birazcık da satılsın diye. Bir won bir kazancımız oldu. Yani kar mı zarar mı derseniz valla ortada bir şey. Sandıkları gördüğünüz gibi Hidra dönüyoruz. Şimdi bir dört tur döndük. on üç sandığımız oldu. Tabi bunları ortadan ikiye böleceğiz en sonun bitiminde. Yarısı bizim, yarısı da diğer arkadaşın olacak. Pazarda bir on yetmiş dokuz emlik bir satış var. Bunu alacağım. Akşama ay ışığı var. Ay ışığı için hesabı hazırladım. Bir tane beyaz şebnem aldım. Yüzlük ve on dakikalık. Bir de kostüm alacağım ona. Bir de kostümlere hemen bakalım, silah görünümlerine. Varsa hazır yirmi ölümsüzlü ondan alacağım. Yoksa da sanırım yok. Evet, bir tane bulduk. yetmiş dokuz M diyor. Yani gidip on dört günlük alıp tekrardan geri satmak daha mantıklı. O yüzden ben şuradan bir tane on dört günlük çekeceğim. Şunu alayım. Bir tane de şey alalım. Saç kostümü alalım bulabilirsek. Bu kadın için diyor. Ben bunları halledeyim. Bunları da yirmi ölümsüz getireyim. Bu şekilde size gösteririm ay ışığı kasarken. Buradan Tenep arkadaşımıza selamlarımızı yolluyoruz. Teşekkürler. Dostlar şimdi ay ışığı eventi başladı. Şöyle yirmi ölümsüzlü bir kılıç yaptım. yirmi ölümsüzlü başlık yaptım. Savaşçıdaki kostümü verdim. Bir de yüz savunma şebnemi kullandım. Gördüğünüz gibi yedi yüz otuz sekiz savunmam var. Bu şekilde burada çok yani hiç sıkıntısız, markasız dayanıyor. Ne simyamız var ne bir şeyimiz var. Gayet iyi. Bu şekilde kasmaya başladık. Şöyle de elli tane, hatta birazcık da şeyden almıştım. elli tane biriktirdik. Daha bakalım burada iki saat yirmi beş dakikamız var. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Biraz elimle kasarım, birazcık A F K bırakırım derken yani o şekilde bir kasım yapacağım. Sonucu gösteriyor olacağım sizlere. Dostlar şimdi Ayşe etkinliğini tamamladık. Şöyle göstereyim. Kuleye ikinci kez tekrardan çıktım bu arada. Süre tekrardan yenilendi. İlk turda çıkışımda yani iki buçuk saat miydi? iki saat yirmi beş dakikaydı, evet. iki saat yirmi beş dakikada bin dört yüz elli tane mi bin dört yüz otuz tane mi ne kastım. Bir tur daha çıktım. Sonrasında da gördüğünüz gibi şöyle bin sekiz yüz bin dokuz yüz yetmişe kadar ulaştı. Şöyle bir hesabım daha var. Bu şamanın yan karakteri. Bunda da bir otuz adet kasılmış. Hemen şuradan ekranı diğer hesabı aktarayım. Bu da Ninja'mız. Ninja'mız da bu arada pet yetmiş iki seviye oldu. Onu da ufaktan size göstereyim. otuz dört tane ay ışığı kastı. Aynı zamanda bunda mamalar vesaireler birikiyor. Gördüğünüz gibi. Bir de eldiven takıyorum. Ee, eldiveni şeyden çıkardım. Bu demir azne düşüyor bayağı bir. Bundan eldiven çıkarıyorum. Bir tur üzerini boşalttım hatta bugün. ikinci tur oldu. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı birikti. Şöyle göstereyim. Bir de pazarını da göstereyim size bunun. Hazır girmişken. Şöyle bitkilerin vesairelerin çoğu satılmış. Bir tane otuz beş ortalama zehir düşürmüştüm. Bir tane de otuz bir ortalama havalı çelik yay düşürmüştüm. Bunları da pazara attım. İşte aynı bu şekilde ufak ufak bu da satışlarını yapıyor. En azından dedim şu çıkardığı kişisel premium dükkanın parasını çıkarsın diye şu kitapları satıyorum. Bunlar da gerçekten güzel paralar ediyorlar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi bütün hesaplardaki ay ışıklarını vesaireleri, işte mamaları vesaire her şeyi toplarım. Bugünü böyle kapatırız artık. Dostlar şimdi elimde az önce görmüşsünüzdür Ninja'da G B'ler vardı. Bir tanesi artı sekiz oldu. Şöyle bir dokuza deneyelim. Çok güzel geçti. Bunu da pazara uygun bir fiyattan atarız. Dostlar bu arada buradaki paramız on won'a kadar çıktı. Depoda pelerin varmış. Bayağı da bir yer kaplıyordu. Şöyle bin altı yüz tanesini sattım iki won'dan. Yine biriktiriyorum. Yine elimde de var zaten bin tane ya da sekiz yüz tane falan. Onları da kendim kullanırım diye kenara ayırdım. Şöyle pazarımı göstereyim. Pazarımızda da güzel bir satış var üç wonluk. Bugün de on üç tane hidra sandığı kastık. Bunları pazara atacağım şimdi. İşte tecrübe yüzükleri vesaire. Şunları da açtım, e, biliyorsunuz misilleme vesaireler vardı. Şu ölümsüzlü itemleri tekrardan pazara sallayacağım. Aldığımız fiyattan geri satacağım. Ya da birazcık daha üzerine koyarım. Çünkü iki efsun oldular artık. Bu şekilde bugün de kapatıyorum. Dostlar valla pazarda talim kitabı bakıyordum. bir yetmiş beşlere çıkmış. Bir tane şurada yetmiş beş eme vardı. Böyle de göstereyim. Vallahi aldım geldi. Güzel, bunu kenara koyacağım. Nasıl olsa Alastor'a lazım olacak. İleride çok fazla paralar vermeyelim. Kenarda dursun. Dostlar şimdi pazarımızda bayağı bir satış olmuş. Gördüğünüz gibi pazar falan bomboş. İki gündür de yaklaşık oyuna giremiyorum. Çok fazla bir şey yapamadım o nedenle. Şimdi bir tur Razador döndüm. Onu da sandıklarını satacağım. Pazarımızda gördüğünüz gibi on won satış var. on won da üzerimizde var. yirmi won'a ulaştık. Geriye otuz beş won kadar bir paramız kaldı. Onu da yapacağız. Onu da kasacağız. Bu şekilde elli beş won'a ulaşmaya çalışıyoruz. Para kasacağız, farm atacağız, satacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Burada da videonun sonuna gelelim dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.